Seyir halinde cep telefonu ile konuşmak yasak olduğu gibi araç telefonuyla da konuşmak yasaktır. Ya da benzer haberleşme araçlarını ele alarak kullanmak yasaktır. Konuşmasanız dahi telefon ve benzeri haberleşme cihazlarını ele alıp kullandığınız takdirde cezai işlem uygulanır. O zaman cep telefonunu elime almadan örneğin kulaklık veya Bluetooth ile konuşabilir miyim? Evet, o zaman kullanılabilir, cezai işlem gerektirmez. Şimdi seyir halinde cep telefonu ile konuşmanın nasıl sonuçlar doğurduğunu hep beraber görelim.
It only takes a split second to lose your concentration.
Seyir halinde cep telefonu kullanıldığı takdirde 1506 TL cezai işlem uygulanır, ehliyetinizden 10 ceza puanı düşer. Kazasız ve cezasız günler diliyorum.